Arkadaşlar merhabalar. Cümleten selamun aleyküm. Yeni bir hafta, yeni bir başlangıç. Bu haftanın hepimize bol, bereketli, kazançlı, sağlıklı, özellikle ay bitiyor. Önümüzdeki ayın sağlıklı, huzurlu bir ay olmasını, günler olmasını, hafta olmasını dilerim. Ramazan-ı Şerifiniz hayırlı, mübarek olsun inşallah. Bu ayın yüzüsü hürmetine, bu ayın hatırına inşallah Rabbim bu hastalık konusunda bizlere yardım eder de tez zamanda paçamızı kurtarırız, kendimizi kurtarırız, normal hayata dönmüş oluruz diyelim ve haftalık analizimize başlayalım. Her zamanki gibi öncelikle D X Y'den başlayacağım ki bu bağlamda Euro dolar ve sterlin doları da takip etmenizde fayda var. Şimdi Euro dolar ve sterlin doları takip etmenizde fayda var diyorum ama hani al birini vur ötekine durumları var şu anda. Sadece ters korelasyondan dolayı belki biri düşerken öbürü yükselir ama Euro'nun da hani belini doğrultacak hali yok şu anda. Onun altını çizmek isterim. Euro ister J P Y olsun, isterseniz ne bileyim A U D olsun, N Z D olsun, aklınıza gelen birçok pariteye karşı Singapur doları olsun, birazdan göstereceğim düşüş içerisinde. Çünkü Euro'da işler pek iyi gitmiyor. E, Amerika'da da işler pek iyi gitmiyor. O yüzden al birini vur ötekisine durumları var. Lakin ben gene de gördüğümü göstereyim, anlatayım. Ona göre fırsat kovalayalım hep beraber. Ona göre gelen fırsatlarda, oluşan fırsatlarda karımızı alıp yolumuza bakalım. O şekilde devam etmeye çalışalım. Öncelikle D X Y ay sonları genellikle düşüş yaşar. Ayın son üç günü, beş günü, yirmi beşinden sonra, yirmi ikisinden, yirmi üçünden sonra artık bir hafta içinde kaç gün oluyorsa ay sonunda, bu hafta içinde üç gün var. E, o şeylerde bir düşüş yaşar ki şu anda da o günlerdeyiz. O düşüşüne devam edecek gibi görünüyor. Şu anda zaten haftalıkta satıcı bölgesindeyiz. Bunun bir altını çizelim. Gördüğünüz gibi büyükçe geniş bir bölgemiz var. Sonra retestine geldi. Sonradan yoluna devam etmek istermiş gibi bir hali var. Günlüğüne gelelim. Günlüğünde de geçen cuma günü bir engulf yaptı burada. Şu anda yön teyidi için veya yön tayini için şu şekilde bir şey gösterebilirim. Hem yukarıda hem aşağıda iki bölgemiz var. Bu iki bölgenin kırılışı ister yukarı olsun ister aşağı olsun yön tayini yapacaktır. Eğer aşağı doğru kırılırsa aşağı gelmek isteyecektir. Yukarı doğru kırılırsa yukarıya gitmek isteyecektir. Bu tür aralarda kalma durumlarında bu şekilde düşünebilirsiniz ki bunu da anlattıktan sonra Hemen diğer pariteye geçeceğim. Altına geçeceğim. Biraz hızlı anlatacağım. Çok detaya girmeyeceğim. Çünkü boğazlarım biraz ağrıyor. Sesimden de belli oluyordur. Hani bunun için kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Hemen önümde gördüğüm fırsatları sizin takip etmeniz gereken şekilde anlatıp aktarmaya çalışacağım. Şu anda aynı zamanda bir de bir testere bölgesinde. Bunu da çizeyim. Şu şekilde göstereyim. Eğer ki bu bölgelerin altında üst üste iki tane bölge var. Artı burada dört saatlik. Altına kapattığı bir bölge daha var. Başka bir bölge daha var. Şu anda retest yaptığı, bu testeresini yaptığı bölge. Bu bölgelerin altında, şu iki mavi bölgenin altında günlük kapanış yaparsa bu paraşütünü çıkarır arkadaşlar. Yani Allah ne verdiyse yaldır yuldur durumları olur. O yüzden ona dikkat etmek lazım. Çünkü burada iki tane bölge var. E, satıcı da iki bölgeyi birden kırabilecek kuvvetteyse devamı da gelecektir, getirmek isteyecektir. Yukarı yön içinse buradaki bölge üstü günlük kapanışı beklemek lazımdır. Her iki tarafında ister yukarı olsun ister aşağı olsun fark etmez. Kırılımlarından sonra retest beklenmelidir. Bunun altını çiziyorum. Yani şöyle bir şey görmelisiniz. Bu aşağı geldi. Diyelim ki kırılım gerçekleşti. Kırılım gerçekleştikten sonra tekrar bölgenin test edilmesi, retest dediğimiz şey gerçekleşir. Ondan sonra da satış yönünde işaret fişeği aranır. O işaret fişeği gördükten sonra ise işleme girilir. Dolayısıyla bu retest ve işaret fişeğini görmek lazımdır. Ne için? Eğer ki brokerınızda D X Y'nin bizzat kendisi yoksa Euro dolar ve sterlin dolar için bu şekilde takip edilebilir. Aynısı yukarısı için de geçerlidir. Yukarı kırılır, tekrar reteste gelir. Buy yönlü işaret fişeği aranır. Bu bağlamda da işleme girilebiliyorsa girilir. Eğer burada bir şey yoksa, yukarıya yönlü bir işaret fişeği yakılırsa Euro dolar ve sterlin dolarda da bu bağlamda düşüş yönlü bir işaret fişeği aranır. Ona göre işleme girilir. Sıradaki paritemiz, sırada altından devam edelim. Altında şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim görmek istediğim şöyle bir şey var. Şu anda hani birçoğunuz buna aa burada ikili tepe var diyecektir. Dolayısıyla evet ikili tepe var ama ben o formasyonlara göre işlem açmıyorum. Ben o formasyonları çok baz almıyorum. Benim için önemli olan arz talep bölgeleri ve bu arz talep bölgelerinin vereceği tepkilere göre işleme giriyorum. Dolayısıyla burada ikili tepe olduğu benim için anlam ifade etmiyor. Ben trendin yönünü görüp o bağlamda kim kuvvetliyse onun peşine takılıp gidiyorum ve şu anda trend akıntı buy, yani alış yönünde, alıcı yönünde, ona dikkat etmek lazım. Ben şuna benzer bir şey görmek isterim. Eğer ki bahsettiğim alıcı yönünde o trend şarta tabi. Şöyle bir şey görmek isterim. Bakın burada bir bobin bölgemiz var. Satıcı satıcı buldu ki Quasimodo da vardı burada. Ta bugün şurada video çekmiştim ben. Ta bu mum kapanırken video çekmiştim. Quasimodo kırılıyor demiştim.
Ne oldu? Bu bölge aşıldı. Aşıldıktan sonra bakın retest'e gelindi. Az önce D X'de bahsettiğim şey ondan sonra yoluna devam etti. Keza burada da benzer bir tane bölgemiz var. Eğer ki yukarıya devam etmek isteyeceklerse öncelikle bu bölgenin üstüne bir kapanış. Az önce aşağıda gösterdiğim gibi benzer şekilde tekrar aşağıya geliş. Ondan sonra da bölgenin testi. Ondan sonra da artık gideceği yönde yoluna devam etmesi gibisinden bir hareket beklenmeli. Bakın buradaki gibi. Görüyor musunuz? Bölge aşılıyor, geri geliyor ve yoluna devam ediyor. Ki dolayısıyla yukarıda görmek isteyeceğim hareket o. Retestinden sonra yoluna devam edecekse etmesi. Aşağıda ise eğer aşağı gelecekse öncelikle burada dört saatlik bölgede var ama şurada günlükte göstereyim. Öncelikle buradaki testere bölgesi var ya, bakın. Burada satıcı satıcı daha aslında burası başka bir bölge ama buradan satıcı buluyor ve kırıldıktan sonra alıcı buluyor. Dolayısıyla benzer bir hareketi beklerim. Yani buradan aşağı kadar gelirse bu bölgeden tepki almasını beklerim eğer yukarı yönlü gidecekse. Eğer aşağı yönlü gidecekse zaten şu an altta bir kapanış yapacaktır ve burada gösterdiğim mavi bölgenin altında da kapanış yapmasıyla bu yoluna devam edecektir. Yani burada sadece ikili tepe var diye direkt sell işlemine girmek değil. Önce arz talep bölgelerini bir kırsınlar, bir görelim endamlarını, boylarını, postlarını, bir görelim güçlerini, kuvvetlerini, cevalliklerini. Ondan sonra peşlerine takılmasını her türlü biliriz. Diyelim ve sıradan devam edelim. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Şu anda Euro S G D yani Singapur doları paritesine bakıyoruz. Burada bir testere olayımız var lakin parite istekli. Yani düşmek istiyor. Neden? Çünkü şöyle bir şey göstereceğim. Bakın burada günlük bir testere bölgemiz var. Kırmızıyı sileyim, gördünüz zaten. Kafa karışıklığı olmasın. Günlük bir testere bölgemiz var. Kimin yönünde? Alıcı lehine gelişmiş ve sonradan teste gelinmiş. Alıcısını bulmuş, gelmiş, alıcısını bulunmuş. Günlerce, belki haftalarca fiyat bu bölge üstünde tutulup kırılmış. Neden? Çünkü alıcı fiyatı bölgeden daha fazla uzaklaştıramamış. İkinci gelişinde, hatta ikinci gidişinde daha yukarı gitmesi gerekirken gidememiş. Tekrar aşağı gelinmiş ve bu sefer artık iyice cılız kalmışlar. Hatta burada bir bobine de girmişler. Şöyle de gösterebilirim bunu. Hı.
Şu şekilde de çizebilirim. Nerede? Günlükte. Burada bir bobin de var. Şimdi bu bobinin retesti de yapılmış gibi görünüyor. Çünkü fitiller de yutulmuş. Keza şöyle bir şey de vardır ki az önce altında da gösterdiğim gibi burası bir bölge, bir arz talep bölgesi, alıcı bulmuş, alıcı bulmuş, alıcı bulmuş, kırılıyor. Artık bu bölgeden satıcı bulması beklenir. Ama hala teyit için görmemiz gereken, kırılması gereken yerler var. Öncelikle benim görmek isteyeceğim yerler var. İlk etapta şurası olacaktır. Buranın altında yapacağı dört saatlik bir kapanış benim için düşüşün işaret fişeği olacaktır. Aynı zamanda tuzak kurulmuş olacak burada alıcıya. Bu bağlamda bu bölgeyi takip etmekte fayda var. Euro Out'ta da şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunu sabah ben Telegram'da gruptan, işte Facebook'tan, Twitter'dan paylaştım. Buradaki bobin satıcı lehine çözüldü. Ama işte şuradaki mumun fitili atılmadı. Yani yukarıya bir retest yapılmadı. Eğer anlık olarak buradaki mum yukarıya fitil atmış olsaydı ben burada işleme girecektim. Burada satış verecektim ama retest yapmadığı için girmedim, bekledim. Çünkü biraz hızlı bir paritedir arkadaşın kendisi. Yani tek mumla bin pips, üç yüz, beş yüz, sekiz yüz, dokuz yüz pipsler, bin iki yüz, bin üç yüz pipsler, yeri geliyor iki bin, üç bin pipsler yapabiliyor. Dolayısıyla e, riske girmenin anlamı yok. Kural gereği retesti göreceğiz. Retesti gördükten sonra ancak işleme gireceğiz. Dolayısıyla şu anda da zaten başka bir bobin bölgesi içinde dört saatlik. Şurayı şu şekilde çizebilirim artık fitilleri ihlal ettiği için, iyice aşağıya kadar indiği için benim burada bekleyeceğim bu bobinin retesti olacaktır. Bobinin retesti şu yüzden önemli. Şimdi burada kuvvetli bölgeler var. Yukarıda da kuvvetli bölgeler var. Lakin buraya doğru gelir sell yönünde işaret fişeği yakarsa o zaman belki aşağıdaki bölgeleri kıracağı anlamına da gelebilir. Lakin bu bölgenin üstünde kapanış yaparak bölgeyi testere de yapabilir. O yüzden retesti bekleyip reteste bölgenin nasıl tepki verdiğine bakıp ona göre işlem kovalamakta fayda var. Eğer ki yukarıya doğru gideceklerse burayı testere yapmak isteyeceklerdir. Bölge üstü kapanış yapmak isteyeceklerdir. Eğer ki yön aşağıysa bölge tepkisini güzel verecektir ve satış tepkisiyle birlikte, işaret fişeğiyle birlikte biz de satıcıların peşine takılır gideriz. Bunun altını çizeyim. Bölgemizin alt bandı, üst bandı burasıdır. Buna dikkat edelim. Bu bölgenin ne tarafa doğru kırılacağı veyahut ne, te-, ne türlü tepki vereceği bizim için önem arz ediyor. Buraya bir gelsin, retestini yapsın. Ondan sonra yolumuza bakar, devam ederiz.
C A D J P'ye geldik. C A D J P'de şöyle bir durum var. Yukarıda günlük bölgelerimiz var. Aşağıda da günlük bölgemiz var. Şimdi bu iki bölge arasında fiyat sıkışmış durumda. Şu anda burada günlük bölgelerimiz var. Burada kademe kaydırmamız var. Yukarıda, aşağıda engulfümüz var. Artı gap bölgemiz var. Aşağıda bir engulfümüz daha var. Şimdi iki bölge arasında gene bunda da sıkışma mevcut. Bu bölgelerin terki, yani aşağı doğru kırılım gerçekleşirse yönün aşağı olacağı, yukarı doğru kırılım gerçekleşirse buradaki gibi yönün yukarı olacağı düşünülebilir. Lakin buradaki günlük bölgede dört saatlik alıcıya kurulan bir tuzak var. Şurada da göstermek isterim. O günlük bölgemiz burası. Burada alıcıya kurulan bir tuzak var. Bir testere yapıldı. Retestini aldı sabah ki ben burada işleme girdim. Burada da işlemden çıktım. Allah bereket versin. Karımızı yaptık. Ondan sonra şu anda da tekrar buradaki testere bölgesine engulfle geliyor. kırk dokuz dakikası var. Eğer bu bölgeye tekrar engulfle giriş yaparsa burada tekrar bir tuzak görmek isteyeceğim. Görürsem artık aşağıya doğru gideceğinin iyice benim için teyidi olacak. Bunu bekleyip takip edip o bağlamda işleme girmeye çalışacağım. Şu anda dört saatlikteyiz. dört saatlikte burada bir testere bölgemiz var. otuz dakikalığa bakıyorum. dört saatlik ve otuz dakikalık kombinasyonu güzel çalışır. Ona göre de işlem kovalamakta fayda var. Yukarıdaki dört saatlik tuzak bölgemiz, aşağıda da şöyle bir bölgemiz var. Aşağıda da var aynısı aslında. Benzer bir tuzak bölgesi aşağıda da var. Şu anda günlükteki sıkışma dört saatlikte de mevcut. O yüzden bunları tek tek çizip de böyle ekranı kalabalıklaştırmayayım. Günlüğü takip etmekte daha fayda olacağını düşünüyorum. Daha çok faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden e, burayı tek tek çizip de böyle hani gözünüzü kafanızı karıştırmayayım diyelim ve diğer paritemize geçelim. Diğer paritemiz Amerikan doları ve Kanada doları. Şimdi arkadaşlar e, bir şey söylemek istiyorum ki bunu D X Y'de de gördük. Euro Out'ta da görüyoruz. Şöyle haftalığa bakalım. Bakın Euro Out'ta da görüyoruz. D X Y'de de gördük. Benzer şekilde burada görmemiz de olası. Nedir bu? Giden gittiği gibi geri gelir. Bunu unutmayalım. Bunun altını bir çizelim. Keza D X Y olsun, Euro'nun birçok pariteye karşı yaptığı hareketler olsun, şu anda Singapur dolarına karşı yapılan hareketler olsun. Hani bu tür şeyleri giden gittiği gibi geri gelir mantığıyla yorumlarsak akıntının ne yönde olduğunu, yani trendin ne yönde olduğunu görür. O bağlamda o yönde işlem kovalarız ki bu da bizim için sağlıklı olacaktır. Şimdi günlükte şöyle bir şey var. Eğer ki aşağı devam edecekse benim için bugünü, yani bugün pazartesi yirmi yedi Nisan, Bugünü şu şekilde bölge altında kapatmak suretiyle, sonra da retestini yapılması suretiyle ben bu paritede sell yönünde işlem kovalarım. Ne zaman? Ta ki bugünü bu şekilde kapatırsa, bölge altında kapatırsa bunu bir takip edeceğim. Yani şu an için şu veya bu demek biraz yanlış olacak. Lakin net olarak şunu söyleyebilirim. Eğer aşağı gidecekse aşağıda, yukarı gidecekse bu bölgenin de kırılımıyla yukarıda artık bölgeleri oluşmuş olacak. Bu bağlamda o iki bölgeyi de takip etmekte fayda olacak. Şimdi o iki bölgenin yapacağı hareketlere göre, yani yukarı gitmek istiyorsa yukarının kırılımı, aşağı gitmek istiyorsa aşağının kırılımı, bu hareketleri takip edip yönün ne olacağını görüp ona göre de o bağlamda kim kuvvetliyse peşlerine takılabiliriz. Lakin göstermek istediğim şöyle bir şey var. Alıcı zayıf. Yani gördüğünüz gibi burada düşen tepelerimiz var. Biraz gaydır gupak gösteriyorum. Kusura bakmayın. Olduğu kadar olacak biraz artık. Çünkü oradan çekiyorum, bu tarafa sünüyor, buradan çekiyorum, o tarafa sünüyor. Neyse, burada düşen tepelerimiz var. Nihayetinde alıcının zayıf olduğunu ve satıcının baskın olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda peşine düşmemiz gereken tarafın satıcı tarafı olduğunu düşünmek yanlış olmaz. Ama gene de ihtiyatlı olmakta fayda var. Sonuçta şu anda iki bölge arasında da mesafede epey geniş. Buranın da altını çizeyim. Ama gördüğüm kadarıyla, şu grafiğe bakıp gördüğüm kadarıyla bu paritenin daha aşağı kadar çok yolu var. Yani daha en azından üç bin dört bin pipsi var. O yüzden onu beklemek lazım ama işte bu böyle oluyor diye hemen böyle burada sell yönünde işleme girmek değil, biraz beklemek lazım. Yani tam nokta atışı giriş yeri bulmak için birazcık daha sabırlı olmak ve ona göre davranmak lazım. Son paritemizde tekrar Euro N Z D'den bahsedelim. Az önce bahsettiğim Singapur dolarındaki olay bunda da var. Giden gittiği gibi geri gelir. Şu anda da aşağı yukarı yolun yarısında. Lakin şöyle bir durum var. Burayı da belirteyim. Onu belirttikten sonra da videomuzu bitirelim inşallah. Burada bir gap bölgemiz var ki bu gap bölgesi şu anda alıcı lehine çalışıyormuş gibi görünüyor. Lakin tekrar dört saatliği açtığımızda bunda da benzer bir şey göreceğiz ki düşen tepelerimiz var ve alıcı fiyatı bölgeden uzaklaştıramıyor. Alıcı zayıf ki şu anda benzer şekilde bakın dört saatlikte de aynı gap var. Fiyatı tutan bir bölge. Kapanıştan açılışa şu şekilde çizdik mi ki bunu da dört saatlik yapalım. Hani günlük değil daha erken giriş yeri arayacağım derseniz benzerini dört saatlikte arayabilirsiniz.
Şu anda fiyatı tutan bölge burası. Alıcı bulan bölge burası. Bu, bu, bu. Gördüğünüz gibi burada da var. Fiyatı yukarıda tutan bölge burası. Buranın altında yapacağı kapanışta yoluna devam etmek isteyecektir. Her nasıl ki burada alıcı buluyorsa altındaki kapanışla az önce gösterdiğim diğer paritelerdeki gibi, özellikle altındaki gibi altında kapanış yapıldıktan sonra bizim görmek isteyeceğimiz bir miktar gitmesi. Şunun rengini sarı yapayım. Maviye hiç alışkın değilim. Gözüm alışkın değil. Altına bir miktar gitmesi, sonra retestine gelip sonra yoluna devam etmesi olacaktır. Yani bizim burada görmek isteyeceğimiz bu olur. Altına gelir, bir kapanış yapar. Şurada gördüğünüz hizaya kadar gelmesi muhtemeldir retestin. Ondan sonra da yoluna devam etmek isteyecektir. Öncelikle buralar altında kapanışı görmemiz gerekir. Sabah şurada bir hareket yaptı. O bağlamda ben de bir sell fırsatı kovaladım burada. Bir scalp tarzında bir şey oldu ki gene de güzel kar bıraktı. Allah bereket versin. Burada testeresini yaptı. Şöyle göstereyim. Testeresini yaptı. Yaptıktan sonra ben de sell girdim. Bir miktar karımı aldım, çıktım. Şu an için bölge tepkisi anlamında eğer belki bir miktar daha kendini yukarıya atmak isteyecekse öncelikle bu bölgenin üstünde kapanış yapması lazım. Bunu bir belirtelim. Bu bölgenin üstünde kapanış yapmadığı sürece ya da şuradaki engulfün üstünde ya da şurası diyeyim ya. Yani sizin için daha garanti olsun, kafanızı karıştırmasın. Şöyle çizeyim. Buranın üstünde kapanış yapmadığı sürece daha da yukarıya gitmesi şu an için çok da söz konusu değil. Yukarıya gitse bile haliyle düşen tepelerimizden ve trendin yönünden dolayı çok fazla gitmesi de çok mümkün değil. O yüzden hani scalp yapayım derseniz denenebilir. Ama yok, ben akıntı yönünde uzun vade bekleyeceğim derseniz satış yönündeki işaret fişeklerini beklemenizde fayda var diyelim. Ve bu videomuzda burada bitirelim. Çok uzatmadan bir beş altı tane parite oldu. Gene nereden baksanız herhalde yirmi dakikayı geçtim ki e, hepinize her zaman söylediğim gibi sağlıklı, huzurlu, mutlu günler, haftalar, aylar ve ömür dilerim. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Şu zamanlarda mümkün mertebe her zaman söylediğim gibi, herkesin söylediği gibi dışarıya çıkmayın, evde kalın ki önce size bulaşmasın ki siz de başkalarına bulaştırmayın, taşıyıcı olmayın, aracılık yapmayın. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Sonraki günlerde hafta içi eğer böyle bu ufak tefek video fırsat olursa gene aynı şekilde yaparım. Olmazsa önümüzdeki hafta gör- görüşmek üzere. Cümleten Allah'a emanet olun.